Sözlerle konuşup arabasını bırakıp giden ve arabayı sonrasında teslim aldığında da memnun bir şekilde ayrılan müşterilerim olmuştur. Erkek mesleği olarak bilinen oto tamirciliğinde kadın olmasının işin daha düzgün çıkmasına etkendir. Çünkü biz kadınlar detaycı bir ruha sahibiz, detaycı bir yapıya sahibiz. Böyle bir yapıya sahip olduğumuz için de hangi meslek olursa olsun daha temiz bir iş çıkarırız. Kadın derneklerine zamansızlıktan dolayı üye değilim. Yoğun bir iş tempom var. Ama bazı dernekler bana ulaşıp kadınlar ile ilgili projelerinde destek olmamı istiyorlar. Ben de onlara tekliflerini, taleplerini seve seve kabul ediyorum ve koşa koşa gidiyorum ki diğer kadınlara örnek olabileyim. Onların içlerinden çıkaramadığı cesaretleri olabileyim. En son Çorlu'da Kadına Şiddete Hayır programı vardı. Beni davet ettiler. Dernek başkanları konuşma yaptıktan sonra sıra bana geldi. Kısa bir konuşma yapmıştım. Sonrasında alkış, kıyamet, yanıma gelip teker teker tebrikler, resim çekimleri vesaire gibi durumları olmuştu. Bu benim için gurur verici bir şeydi ve diğer kadınlara da örnek olabilmek güzel bir şeydi.